Dostlar ben aslında beş dakika beş dakika yapmayı düşünüyorum. Yani beş dakika izin öbür bölüm için. Bence öyle daha iyi olur. Abi adam var. Oy bu ne, her yer adam. Oy oy. Bir dakika. Adam. Aha.
Birisine böyle vurdum.
Bizim uçağı vuran adam bu. Bizim abi ne uçağı? Adam benden büyük uçak diyor vallahi. Eyvallah. Bana mermi gelmediği sürece sıkıntı yok vallahi. Aha birazcık daha. Aha mermilerin hepsini almış mı almamış.
Birisine bitirdim.
Ay ay bir dakika.
Abi şunun arkasında, taşın arkasında.
Ya.
Ona vurdu. Yukarıdan birisi vurdu.
Kanka bırak şunu.
Bir bitti bunlar.
Oğlum niye? İşte diyeceğim ama oyun ha.
Şuradan vurdu onlara.
Marked a location.
Hmm. Thompson'ı mı alsam acaba? Bir de kalsın böyle. Değil mi dostlar? Bir dakika, bunun kaç x'i var? dört. altıyı da alsaymış bana.
Yukarıda gel gidelim dalalım. Bu, bu bir, bir kişi gel gel. Hadi hızlı yukarıda.
Kral. Ha.
Bekle sen bir aşağıya gel de ben sana göstereyim.
Kanka öleceğiz işte ya. Ha, gitme gitme öleceğiz. Gel alana gidelim. Ben eminim ölürüz.
Bekle abi.
Yok abi. Onları daha iyi hasar vururuz ki yani.
Abi gel burada ne diyorsan var vallahi.
Abi D B S mi?
yirmi dört iyi.
Değil.
Gel abi şunları bir al da. Gel gel abi.
Ha, gel ben sana altı x atayım.
Kuşları alalım da ondan sonra.
Benim altı x ihtiyacım yok.
Yok. Bende var abi. altı x sekiz x var her şey abi.
Tamam. Gel gidelim ya.
Bekle o alanda o gelecek bize. Bekle o gelecek abi.
Gelecek de benim fazla malzemem yok.
Gel abi diyorum ya şurada bir harça istiyorsan var ya.
Yok öldürürüz.
Gel abi benim yanıma. Şurada ne diyorsan var.
Tamam burada varmış ya.
Watch out!
Öldürürüz, sıkıntı yok. Bu maç bizim bence.
Ölmeyeceğiz abi. Merak etme. Me ölmeyeceğiz diyorsan ölmeyeceğiz abi. Bekle abi o gelecek bize. Biz geç. Aa o bizimle dalga geçebilir abi. Suya gidebilir. Sudan gidebilir ha.
Sanmıyorum.
Abi bu adama dalalım mı sence?
Abi bence duralım. Adam e, e, alabilir gibime geliyor bizi.
Ya bir git. Abi
Lan pusarsa ikimiz de alır. İlk seni alır sonra beni alır.
hani iki doğru diyorsun abi.
Gel gidelim bence biz alana.
Biraz bekle abi bir dakika.
Bir dakika. Abi o ne ya? Burada bir sürü sağlık malzemesi varmış ya. Hmm. Birazcık şunu bırak. Şu alınmıyor mu? Bunu yok, dört tane değil, bunu üç yapalım. Aynen kullan. O adam ölür ya. Hey, hey. Hey, gel biz alana gidelim istiyorsan.
Alan nerede? Oha abi alan mı? Bekle abi bekle, gidiyorum gidiyorum, hadi hadi abi gidelim, boş ver boş ver hadi. Alana gitmemiz lazım hadi abi. Gel abi arabaya bin hadi hızlı hızlı.
Ay.
Arabaya bin arabaya bin. Hadi koş abi koş koş. Alan nerede abi, biz neredeyiz ya? Ben abi bilmiyorum alan bu kadar küçük olduğunu. Hadi koş abi koş.
Oğlum koş ne? Araba, arabayla gidiyorum.
Koş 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 abi koş.
Nasıl koşayım?
Daha hızlı abi.
No problem. Yetişmezsek var ya. Alan hala kapanıyor mu?
Oha abi alan nerede, biz neredeyiz ya?
Dostlar şuna bakın, sanki alan kapanıyormuş gibi geldi.
Hala diyorum Allah kahretsin ya.
Uçak nereye gitti ya? Oy. Var mı ya? Çocuk nerede?
Allah kahretsin be.
Farklı bir yerden geliyor. Bir bizde şey yok. Bir tane ağrı kesici basarız. Bana mı geliyor? Aynen. Bana geliyor. Ben de ona gideceğim. Bırak en yeter. Eyvallah. Hala Allah kahretmesin, benzin yok. Uçak bana mı geliyor? Gidiyor. Nereye gidiyor ya? Bir bunun benzini yok.
Uf ya bu alanın yüzünden öleceğim abi.
Ka beni almaya gelebilir misin istiyorsan?
Geliyorum abi geliyorum da sen hemen abi. Sen abi bir can basıver.
Hayır, alan beni mi yiyeceksin?
Gel hemen abi bin hemen bin hemen.
Abi araba değişiyor.
Hemen bin abi bin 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 bin. Bin abi ölüyorum benim canım yok ya.
Hiç. Abi böyle gerek yok.
Burada bir her yerde adam var ya.
Aha drop drop drop. Kat, e, drop var. İstersen burada duralım.
Abi böyle bir
Aynen bu evde.
şurada bir tane evde dolduralım ondan sonra. Eyvah. Dikkatli olalım abi adam olabilir ha.
Bir dakika. Loot güzel.